Masum 257. bölümünde gerçekler açığa çıkıyor. Kokila sonunda Meera'nın yaşadığını ve Radha'nın Mira'ya yaptıklarını öğrendi. Gopi büyük bir fedakarlık yapıp Rashi'yi kurtarsa da Ahem ve Kokila'nın ona bakış açısı değişmemiştir. Kokila her fırsatta Gopi'yi azarlamaya devam ederken Ahem de annesinden yana tavır alır. Gopi ile bir an önce boşanacağını ve Radha ile evleneceğini tekrarlar. Gopi bu duruma oldukça üzülürken Rashi, Hetal ve büyükanne ona destek olmaya devam eder. Radha ise karşısında Gopi'ye karşı birlik olanları görünce sinirlenir ancak diğer yandan Ahem'in onunla evlenmek istemesi onu mutlu eder. Ahem ile evlenerek Modi konağının kraliçesi olacağını zanneder. Radha ayrıca Ahem'in onu gerçekten sevip sevmediğini de merak eder. Bizler tabii ki de Ahem'in Radha'yı sevmediğini biliyoruz ama Radha hala bunu farkında değil. Bu amaçla Ahem'e yakınlaşmaya çalışır. Ancak Ahem Radha'nın kendisiyle ilgilenmesini istemez. Radha ağlayarak blöf yapsa da Ahem'in bu durum hiç umurunda olmaz. Ertesi gün ise Holi bayramıdır. Holi tüm ailenin bir araya gelmesi için önemli bir bayramdır. Rashi bayram hazırlıkları için erkenden uyanırken ikizler Rashi'nin avlusuna boya sürerek ona sürpriz yapar. Jigar Rashi'yi böyle görünce kahkahayı basar. Tabii ki de ikizlerin yaramazlıkları bunlarla bitmeyecek. Salonda ise Modiler tek tek bayramlaşmaktadırlar. Gopi önce büyükanneden sonra Hetal'den hayır duası alıp bayramlaşır. Sıra Kokila'ya geldiğinde ise Kokila Gopi'yi reddederek hayır duası vermez. Bu sırada Urmilalar da konağa gelmişlerdir. Yanlarında da Savita vardır. Savita Gopi'nin gelişiyle hep birlikte Holi'yi kutlamayı teklif eder. Kokila ilk başta itiraz etmeye çalışsa da büyükler onu ikna etmeyi başarır. Holi bayramı oldukça güzel geçerken Rashi, Gopi ve Ahem'i yakınlaştırmak için bunu bir fırsat olarak görür. Rashi bu amaçla annesi Urmila'dan yardım almak isterken onu Radha ile görür. Rashi hem annesine hem de Radha'ya kızar. Rashi annesine döner ve Ahem ile Gopi'yi birleştireceğini söyler. Urmila ise kızına hiçbir şey diyemez. Onun yanında gibi gözükür ve Rashi'nin planına yardım eder. Anlayacağınız Urmila yine Urmila'lığını yapar ve ikili oynar. Radha ise bu esnada Ahem'e yakınlaşmayı dener. Holi boyasını sürmek için yanına gider ancak ikizler devreye girdiği gibi Radha'yı çamura bular. Radha bu duruma oldukça sinirlenir ve ikizlere doğru koşmaya çalışırken ayağı çamurda kayar. Onu tutan isim ise Gopi olur. Gopi bir eliyle Radha'yı bir eliyle de boya tepsisini tutmaya çalışır ama maalesef ki tepsiyi tutamaz. Tepsi Gopi'nin elinden Ahem'in yüzüne doğru dökülür. Kısacası Holi bayramında Ahem'in yüzünü boyayan kişi Radha değil Gopi olmuştur. Diğer tarafta da Rashi ise Urmila ile planını tamamlar ve ikizlerden yardım ister. Plan Ahem ve Jigar'ı tatlı yeme yarışmasına sokmaktır. Urmila'nın meşhur sarhoş eden tatlılarından yedirip Ahem'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak ve Gopi ile yakınlaşmasını sağlamaktır. Çocuklar babalarını ikna ettikten sonra Ahem ve Jigar tatlıları yemeye başlarlar ancak tatlılar karışınca Jigar sarhoş olur. Ahem durumu fark edince bundan Gopi'yi sorumlu tutar ve ona kızmaya başlar. Tabi planı başarısız kılan kişi ise Radha'dır.
Radha, Rashi ve Urmila'nın konuşmasını duyduktan sonra tatlıların yerini değiştirmiştir. Gopi ise durduk yere Ahem'in azarlamalarına maruz kalmıştır. Rashi her ne kadar durumu kurtarmaya çalışsa da Gopi'yi azarlamak için hazırda bekleyen Kokila ve Ahem bu fırsatı kaçırmamışlardır. Vidya da anne ve babasının bu durumunu görünce çok üzülüp odasına gidip ağlamaya başlar. Gopi ise minikleri üzgün görüp onlara sarılır ve avutur. Çocukların bu durumu ve Ahem'in kesin tavrı Gopi'ye zor da olsa bir karar vermeye itmiştir. Gopi'nin kararı ise Ahem ile boşanıp bu evden ayrılmak olur. Vakit kaybetmeden de bavulunu toplamaya başlar. Aşağıda ise Madhu Radha'yı alıp götürmek ister. Ahem ile evlenmelerine karşıdır ancak Radha annesine karşı çıkar ve Ahem ile evleneceğini söyler. İşlerin iyice çığırından çıkması Hetal ve büyükanneyi oldukça üzmüştür. İkili sonunda Kokila'ya yüz çevirip Gopi'ye karşı haksızlık ettiğini yüzüne vurur. Kokila Gopi'nin odasına gittiğinde toparlandığını görünce oldukça üzülür. Kokila ne kadar sert davransa da bu durum onu gerçekten derinden etkilemiştir. Ve gerçeklerin ortaya çıkması da böylelikle başlamıştır. Kokila tüm gün uyuyamaz ve olanları düşünür. Ertesi gün olduğunda ise vakit kaybetmeden tapınağa gider. İçindeki huzursuzluğun bir an önce dinmesini ister. O esnada telefon alan Radha da aynı tapınağa gider. Kokila tapınakta Tanrı'ya tüm içindeki acıları haykırır. Kokila tapınaktan dönerken gözlerine inanamayacağı bir şeyle karşılaşır. Karşısında Radha ve Tripti buluşmuşlar ve konuşuyorlardır. Kokila şok içerisinde ikiliyi uzaktan dinlemeye başlar. Radha Tripti'ye tüm yaptıklarını tek tek anlatır. Mira'yı öldürmek için neler yaptığını, Gopi'nin ayağına taş vurarak Mira'yı nehre düşürdüğünü ve esas şok eden gerçeği söyler, Mira'nın aslında yaşadığını. Kokila bunu duyunca resmen şok olmuş ve eli ayağı titremeye başlamıştır. Kokila ikilinin karşısına çıkar ve Radha'ya okkalı bir tokat yapıştırır. Radha ise Kokila'yı görünce ne yapacağını bilemez. Kokila bir daha Modi konağına gelmemesini söyleyerek oradan ayrılır. Tabii ki de Tripti Kokila'nın yakasını bu kadar kolay bırakmaz. Bir sonraki bölümde Tripti Kokila'yı öldürmeye çalışacak.